Evet. Dolayısıyla müştereketi, ortak, müşterek, o zaten Türkçemizde kullanıyoruz zaten. Ortak dini değerler ve coğrafi yakınlık sebebiyle birçok adetlerde diğer ümmetlerle Türklerin ortaklıklarına rağmen illa enne lehum adatin, ancak inna illa ancak enne lehum, o Türkler için var. Ne var? Adatin, adetler var, gelenekler var. Burada ennenin ismi adatin olduğu için kesre okudum değil mi? Adat kelimesi cem müennestir. Nasb halinde olması gerekiyor. Enne adatı nasb etmiş. Hocam niye nasb ediyor? Enne ismini nasb eder. Peki isim niye sonraya kaldı? Çünkü lehum zarf olduğu için haber mukaddem olmuştur. Zarf haline gelmiş. Car mecrur olarak geldiği zaman ennenin haberi öne geçer. Değil mi? Zarfın takaddüm hakkı vardır çünkü. Zarf olduğu için, yani zarf demek ne demekti? Harfi cerli olması. Car mecrur şeklinde gelmesine zarf diyoruz. Dolayısıyla haberimiz car mecrur olduğu için öne geçmiş oldu. Enne lehum onlar içindir. Ne? Adatin gibi yani oluyor. Dolayısıyla enne ismini nasbetmiş oldu. Evet, illa ancak enne lehum adatin. O Türkler için bazı adetler vardır. Nasıl adetler bunlar? Nekre olduğu için şimdi cümleyle temizleniyor. Tümeyyizuhum, onları öne çıkaran, en gayrihim, diğerlerinden, mineşşuub. O gayr da nedir? Diğer dediği mineşşuub, diğer halktan. Onları diğer halktan ayıran, meyyeze, yümeyyizu, temyiz var ya, temyiz, ayırmak demek. Yani ortaya çıkarmak anlamına geliyor. Dolayısıyla tümeyyizuhum, meyyeze yümeyyizu, tümeyyizu. Bakınız burada tefil babı. Meyyeze yümeyyizu temyiz diye çektiğimiz tefil babından gelmiştir. Fiil muzaridir. Evet, onları diğer halklardan ayıran bazı adetleri vardır. Ve tarikatu tahdiri şay. Evet, çayın hazırlama yolu, yöntemi, daha ve takdimihi, onu sunma, liddayfi misafire. Neden? Min tilkel adati. Bu adetlerden biridir. Şimdi burada çaydan bahsediyor. Çay nasıl ikram edilir, nasıl pişirilir bundan bahsediyor. Yu'rafu bilinir el etrakü Türkler neyle bilinir? Bi keremi ziyafetihim fil alem, dünyada misafirperverliğiyle bilinir. Misafirlere ikramıyla bilinir. Eynema halle dayfun, nereye bir misafir girse, halle hulul etmek, bir yere sızmak, girmek anlamına geliyor. Eynema her nereye halle girse dayfun bir misafir, bu Türkiyyün ev ecnebiyyün, yabancı da olabilir, Türk de olabilir. Fi Türkiye, ama Türkiye'de her nereye bir misafir gelse ve fi eyyi vaktin kâne, ve hangi vakitte olursa olsun, seyukaddimu lehu el etrakü, Türkler ona takdim edecektir.
Seyukaddimu. Kaddeme yukaddimu var ya tefil babından bakınız. Yukaddimu ona takdim edecek, sunacak demek. Sunacak. Cek nereden çıktı? Sinden. Seyukaddemu ona sunacaktır lehu ona. El etraki Türkler. Neyi sunacak? Küben bir bardak mineşşâi sâhin sıcak bir çay sunacaktır. Çaydan sıcak bir bardak sunacaktır. Türkçeleştirince ne oluyor? Sıcak bir çay bardağı, sıcak bir çay sunacaktır. Bir bardak çay sunacaktır. Ne gibi? Keşeklin min eşkâli ziyafeti ve terhibi bihi. Niye böyle yapıyorlar? Keşeklin min eşkâli ziyafeti, onu ağırlama şekillerinden bir şekil olduğu için. Bir şekil olarak. Bunu niye yaparlar yani? Niçin bunu yapıyorlar? Keşeklin bir şekil olsun. Min eşkâli ziyafeti, ağırlama yöntemlerinden bir şekil olmak açısından. Daha ve terhibi bihi ve onu terhib yani hoş safa geldin deriz ya, rahhaba yurahhibu terhiben. Onu hoşladıkları, onu misafir ettikleri yöntemlerden birisi olarak böyle yaparlarmış. Fil mukabili, buna mukabil yeteveccebu ale dayfi, misafirin de yapması gerekenler var. Şimdi Türk adetlerine göre anlatıyor. Yeteveccebu vecebeden teveccebe yeteveccebu tefaul babı arkadaşlar değil mi? Tefaul kalıbından tekellüf vardı. Yeteveccebu gerekir, vacip olur ale dayfi gelen misafire. Ev sahibine muzif diyoruz. Misafirperver olan, misafirliği ağırlayan anlamında muzif. Zayfun da misafirin kendisi. Evet, misafire gerekir. Ne gerekir? En la yarfuda, reddetmemesi. Rafada reddetti. Yarfuzu reddediyor. En la yarfuda reddetmemesi şurbe çay. Çay içmeyi reddetmemesi gerekir. Yani bir çayımızı da içmedik diye böyle bir hatırı kalmasın adamın anlamında. Evet, feşşâyü huvel meşrubul şa'biyyul ekser intişaren fi Türkiye. Feşşây, çay nedir? Huvel meşrub, içilen meşrub, meşrubat diyoruz ya. Eşşa'biyyü, yani halk olarak değil mi? Halk içeceğidir. El ekthara intişaran, en çok yaygın olan fi Türkiye. Türkiye'deki intişar yaygınlık arkadaşlar. İnteşara yenteşiru. Neşir var ya, neşir. Kitabı neşretmek deriz. Ne yapmak? Daha çok sağa sola dağıtmak. Neşriyat. Evet, bu da inteşara olunca ne oluyordu? Bu inteşara iftial babından mı? İnfial babından mı? Ne dersiniz? İftial babından mı? İnfial babından mı? Biraz şaşırtabiliyor. Ben bunun kökünün neşera olduğunu bildiğime göre infial değil bu. Değil mi? İftialdir. Çünkü aslı bunun neşara. Çünkü ben eğer iftial dersem buna, buna infial dersem o zaman bunun aslının teşara olması gerekir. Evet. İşte bu farkları artık anlıyorsunuz inşallah. İntişaren yaygınlık fi Türkiye. Ve cemi'ul etraki, Türklerin çoğu yahtesunehu, onu içiyorlar. Hasa çorba var ya çorba. Hasa çorba demek. Hasa yahsu da fiilleştirmişler çorba içmek. Hani diye çekiyorsun ya herhalde Öyle bir anlam var. Aklınızda kalsın diye söyledim. Yahtesu, ihtesa, iftel babından. Hasa kelimesini iftel babına koyduğumuzda ihtesa oluyor. İhtesa, yahtesi. Yahtesi, yahtesi yani yahtesune. İşte cemi bu. Yahtesunehu. O çayı içiyorlar. Sigaren ve kibaran. Küçükler de büyükler de içiyor. Fi küllül evkati, her zaman. Gece gündüz her zaman milli bir içecektir bu. Evet. Ve bin nisbeti ila kethirin minhum. Evet. Ve bin nisbeti ila kethirin minhum. Onların birçoğuna göre, yani Türk halkının birçoğuna göre la yakillu az değildir ehemmiyeten anil mai. Sudan da önemi az değildir diyor, değil mi? Evet, birçoğuna göre su eşittir çay gibi bir şeydir yani. Çay çok milli bir içecek ve çok meşhur ve yaygın bir içecek olduğunu söylüyor. Ve hasbe dirasetin düveliyetin, ulusal bir araştırmaya göre, hasbe'e göre demek. Ve hasbe dirasetin araştırma, düveliyetin ulusal. Evet. Düveliyetin, evet. Uluslararası, devletler arası oluyor. Evet, devletler arası bir araştırmaya göre tahtellü işgal ediyor Türkiye. Türkiye tahtellü, ihtelle, yahtellu, yer işgal etmek anlamına geliyor arkadaşlar. Türkiye işgal ediyormuş. Yani yeri meşgul ediyor. Hangi yeri? El mertebetel ula alemiyen. Dünyada birinci yerdeymişiz. Nerede? Fistihlakil eşyai. Evet, çay tüketiminde Türkiye bu anlamda birinci, araştırmalara göre birinci sırada oluyormuş. Neye göre? Bir muaddeli oran demek. Bir muaddeli istihlakin, tüketim oranına göre. Yezidu ala thelâthete kilogramatin. Kilogramat kelimesinde T olduğu için selas okuyacağım. Ters orantı oluyordu. Ala thelâthi kilogramatin fisseneti. Evet, yılda kişi başına 3 kilodan fazla tüketim oranıyla. Evet. Lil ferdil vahidi, tek bir kişi için yılda 3 kilonun üzerine artan 3 kilodan daha fazla bir tüketim oranıyla dünyada çay içmekte birinci sıradaymış Türkiye. Ve hâdâ, işte bu yani anlamına geliyor demek hocam. Ana yani. Evet, ana kastetti. Yani kastediyor anlamına geliyor demek Türkçe'de. Türkçe'de de kullanıyoruz değil mi? Yani diyoruz ya, yani işte o Arapçadan gelen bir kelime. Ve hâdâ yani işte bu anlamına geliyor ki enne külle ferdin fi Türkiye. Türkiye'deki her bir kişi yeşrabu, şeribe yeşrabu, içiyor. Havaley el, havaley muzaf elfi kübin diyeceğim, değil mi? Burasını muzafile düşüneceğim. Havaley civarında elfi kübin, bin Bardak civarında içiyor. Mineşşayi çaydan seneviyen yılda. Bu da diyor ki bir insanın yıllık 1000 bardak çay içtiği anlamına gelir. Ve yakumul etraku bi ziraati şay ale sevahilil bahril esved. Ve yakumu kâme arkadaşlar her zaman B ile kullanıldığını göreceksiniz. Game bi. Game de olur, yakumu da olur ama bi peşinde muzari şeyde mef'ulün başında B aranacak. Yapıyor demek. Game bihi yaptı. Kumtu bil ibade. Ben ibadet yaptım mesela. Kumtu bil kitabe. Kumtu bil dirase. Ben ders yaptım. Evet. Yakumul etrakü. Türkler yapıyorlar. Bi ziraati şay. Çay ziraatiyle uğraşıyorlar. Nerede? Ala sevahilil bahril esved. Karadeniz sahillerinde. Ve fi mintikati Rize. Evet. Rize bölgesinde. Niçin Rize? Bisebebi menahiha el münasib. Uygun. Evet. Peki. Demek ki çevre olarak uygun bir bölge oluyor. Çevresel olarak mevsim, münah, mevsim demek, ortam demek. Yani uygun bir iklim ya iklim. Evet, aklıma gelmiyor. Evet, iklim. Uygun bir iklim olacağı için. Emma tarikatu tahdiri şayi Türkiye. Evet, Türk çayının hazırlama yöntemine gelince bu da çok önemli aslında. Fehiye tahtelifu an. Farklılık gösterir demek. Tahtelifu an. İftial babı. Tahtelifu an tarikatı tahdiri şay. Çay hazırlama yöntemlerinden farklılık gösterir fil alemin arabi. Arap dünyasındaki çay hazırlama yöntemlerinden farklılık gösterir. Feyestahdimul eletraku. Evet, Türkler kullanıyorlar. İbrikayni, iki ibrik. Nerede kullanıyorlar? Fi tahdiri çay, çay hazırlamada. Tahdir tefil babından mastar. Çay hazırlamada iki ibrik var. Hani küçük demlikle büyük demlik kastediyor. Ahaduhuma kebirun. Evet, bir tanesi büyük. Yuda'u fihi elma. Üzerine su koyuluyor ki liyagli kaynasın için. Kaynaması için. Gala yagli. Galayan deriz. Galayan kaynamak. Vel aharu diğeri ise ibrikun sagirun. Küçük bir ibrik yahtevi ala. Bak gene geldi. İçermek. İçeriyor. Ala iddeti melaika. Birkaç kaşık içeren. Neden içeriyor? Min evrak-ı şay. Çay yapraklarından veya çay bitkisinden birkaç kaşık çay bitkisi içeren küçük ibrik. Ve yuda'u fevkal ibrikil kebir. Bu da büyük ibriğin üstüne konuyor. Ve indema yagli el ma'u. Tabi şimdi çay kültürü olmayan, değil mi? Bir memleketteki biri okusa bunu dikkatle dinler. Bizim bildiğimiz bir şey ama çay şeyi olmayan insanlar var. Çay kültürü olmayan. Mesela Ruslarda pek çay yoktur. Evet. Ve indema yagli el ma'u ve indema dığında demek. Dığı zaman yagli kaynadığında el ma'u su kaynadığında yusabbu dökülür ala evrak-ı şay çay yaprakları üzere fil ibrik-i sagir küçük ibrikteki. Ama buradaki metot yanlış arkadaşlar. Ben de Karadenizliyim. Az çok çay bilirim. Önce su konacak, suyun üstüne çay bitkileri dökülecek. Değil mi? Bu daha doğru bir yöntem ve daha güzel çay olur.
Çayın üzerine direkt kaynar suyu boşalttığınız zaman çay yanıyor. Çay haşlanıyor ve güzel olmuyor. O kendisini o dem dediğimiz olay, o hamurlanma, demlenme olayının düzgün gerçekleşmesi için önce kaynar suyu koyacağız küçüğüne. Ondan sonra üstüne ne kadar dökeceksek çay bitkisi onun üzerine dökecek. Hiç karıştırılmadan öyle bekleyeceğiz. Belki 2-3-5 dakika sonra biraz böyle kaynamaya, bir iki kabarmaya başlar, o köpük atmaya başlıyor. Ondan sonra ufakça karıştırılıp bırakılacak. Anlatıyor zaten. Evet. Ve yutraku ala narin hadiyetin. Ve yutraku bırakılır ala narin ateş hadiyetin sakin. Kısık diyeceğiz ona biz. Kısık bir ateş. Niçin? Litahtemira demlenmesi için. İhtemere yahtemiru hamur içki anlamına geliyor. Mayalanmak anlamına da geliyor. Değil mi? Litahtemira demlenmesi. Çayda mayalanmak olmayacağına göre onun Arapçası ne oluyor? Demlenmek anlamına geliyor. Evet, litahtemire evrakuş çay. Çay yaprakları, çay bitkisi demlenmesi için kısık bir ateşe bırakılır. Ve ba'de ihtimaril uşbeti, işte o uşbe yine ot demek oluyor. Çay bitkisi, çay otu demlendikten sonra yusabbu el kalilu mineşşayil muhtemir, o demlenmiş olan çaydan az bir şey fi kübin zücaciyyin sagirin küçük bir cam bardağa doldurulur. Thümme sonra da yusabbu fevkahul ma'ul magli minel ibrikil kebir. Sonra da büyük ibrikten diyor kaynamış su dökülür. Ve yukaddemu sunulur. Neyle beraber? Ma'a muka'abati sükkeri, küp şekerle beraber. Tabi şeker kullanmazsan çayın tadını daha iyi alırsın. Bu da bir gerçek. Evet, mükaabat küpler demek hocam. Hani Kabe var ya, Kabe küp şeklinde olduğu için söyleniyor. Evet, vaktimiz daraldı. Bitmek üzereyiz. Ve ba'de, evet. Ve ba'de intihai zayfi, ve ba'de intihai zayfi min. Şimdi burada intiha bitirmek demek hocam. Bitirmek ama intiha min. Değil mi? Min şurbi, yani neyi bitirmek? Min şurbi kübi çay. Çay bardağını içmekten bitirmek. Yani kim bitirecek? El-zayfı misafir. O zaman diyeceğiz ki misafir içtiği çay bardağının çayı içmeyi bitirdikten sonra demek oluyor. Ve ba'de intihai el-zayfi, misafirin bitirmesi neyi? Min şurbi kübü çay. Evet, çay bardağındaki içmeyi, yani çayı içmeyi bitirdikten sonra seyu'idu Türkiyyü, Türk olan kişi tekrarlayacak. Seyu'idu iade edecek yani. E'ade yu'idu seyu'idu ifal babından. Tekrarlayacak. Neyi? Mil el kübi tilkaiyen. Evet. Otomatik olarak bardağı doldurmayı.